Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda sınırsız para nasıl yapılır, nasıl indirilir, nasıl kurulur bunu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bana destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. İlk olarak açıklama kısmına verdiğim linke tıklıyorsunuz ve sizi bu sayfaya getiriyor arkadaşlar. Bu sayfadan aşağı doğru iniyoruz. Download'a tıklıyoruz ve tekrar bizi bir sayfaya atıyor arkadaşlar. Bu sayfadan aşağı doğru iniyoruz ve yeşil olan bölgede Bus Simulator Ultimate'e tıklıyoruz. Buradan da A P K Installer'e tıklıyoruz ve üçüncü sayfaya atıyor arkadaşlar. Download'a tıklıyoruz ve indirme işlemini başlatıyoruz arkadaşlar. İndirme işlemi bittikten sonra indirdiğimiz dosyaya tıklıyoruz. Yükleye tıklıyoruz. Yükleme işlemi şu anda gerçekleşiyor arkadaşlar. Install'e tıklıyoruz. İzin ver diyoruz. Yes diyoruz. Bu kaynaktan izin veri aktif hale getiriyoruz ve tekrar install diyoruz arkadaşlar. Ve oyunumuz şu anda açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şunu unutmayın. Ee, orijinal oyunu silmeniz gerekiyor. Sildikten sonra yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa e, oyun çalışmaz arkadaşlar. Beyaz ekranda kalır. Beyaz ekranda kalmaması için orijinal oyunu silelim arkadaşlar. Hemen şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda altınımız on. on altınımız var. Ve istediğiniz otobüsleri istediğiniz kadar, e, hatta hepsini de alabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz terminalleri de alabilirsiniz. on altınızda inme hiçbir zaman azalma olmayacak arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda kar yağışı modu oyuna eklense nasıl olurdu serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Yoğun kar yağışı eşliğinde yolculuğumuzu Türk Telekom Arena'ya yapacağız arkadaşlar. Bu seriyi çok çok beğendiniz. Güzel yorumlar geldi, güzel beğeniler geldi arkadaşlar ve bu seriye sık sık devam etmek istiyorum. Hemen şöyle yola çıkalım. Çok güzel bir e, kar yağışı var şu anda. Güzel oluyor. Bu oyun eklenince çok güzel oluyor. Akşamları daha çok güzel oluyor arkadaşlar. En son e, kar yağışı, yani bu seriye en son iki ay önce video atmışım. E, iki aydır bu seriyle ilgili bir video yapmadım. E, diğer oyunlarla ilgili videolar, e, Bus Simulator'ın diğer güncelleme videoları e, üst üste gelince arkadaşlar bunu biraz ihmal ettik ama E, artık sık sık e, bu modu, bu seriyi kullanacağız. E, gayet güzel oluyor. Galiba Osman Gazi Köprüsü'ne geldik. Hemen şuradan bir sollama yapalım. Sinyallerimizi verelim. Kurallara uymak istiyorum bugün ama e, oyunun başında diyorum, sonra uymuyorum. Bir de ikram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Çok güzel. Yolcular memnun.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Oo, yolcular memnun dedik. Yolcularla aramızı iyi tutalım dedik. Hız, hızlı gitmek istiyorum. yüzde yüz güzel, memnuniyetimiz güzel. Yemek doksan sekize indi. Olsun. Hemen şu aradan geçer, geçmek istiyorum. Herhalde geçerim. Bir anda gelip çarpıyorlar. Evet. Gayet güzel. Kar yağışı modu oyuna ne zaman eklenecek arkadaşlar? Bununla ilgili tam bir fikrim yok. Ee, ben bunu aylar öncesinde yaparken demiştim ki çok yakın bir zamanda gelir herhalde demiştim ama bir türlü gelmedi. Oyuna eklenmedi. Ee, yeni gelecek e, yeniliklerdeki listede de şu anda kar yağışı modu yok. Ee, o da bir ayrı bir sıkıntı. Ama gelirse gerçekten güzel oluyor. Ben arkadaşlar bu videoda, bu serilerde e, geldikten sonra nasıl olurdu? Bunu canlandırmak istiyorum. Oo, ben bir anda hı- hızlı geçiş zannettim arkadaşlar. Hiçbir şey olmamış gibi e, biz yolumuza devam edelim.
Gündüz e, kar yağışı modunu eklediğimde arkadaşlar çok güzel olmuyor. Ama akşamları e, çok güzel oluyor. Lambaların eşliğinde falan e, gayet güzel bir video oluyor yani. Çok araba var önümüzde. Ben şuradan geçerim ya. Çok defalarca çok geçtik buralardan ve yine geçtik. Az kalsın çarpacaktık ya, neyse. Sizce de güzel değil mi arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Kar yağışı modunun e, serisine devam edeyim mi? Evet, artık Türk Telekom Arena'ya da ufaktan yaklaştık. Çok az bir mesafemiz kaldı. Vallahi çok hızlı gidiyorum. Oo, ne oldu? Allah Allah, bir anda nereye çarptım ben? Sağdan devam edeyim dedim. Ee, bir anda kaldırıma mı çarptık? Nasıl oldu ben de anlamadım. Allah Allah, neyse olur. Ee, yoğun kar yağışı var ya, araç kayıyor, öyle diyelim. Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Onları da e, oynamak istiyorum. Yorumlarınız önemli benim için. E, bunu oyna deyin. Ben e, bir değerlendiririm. Tabii ki e, boşuna vakit harcayacak bir oyun değilse hemen çekimini yaparım. Çünkü bazılarını yapıyorum, hiç izlenme olmuyor. Boş yere uğraşmış oluyorum yani arkadaşlar. O yüzden e, izlenecek güzel e, popüler oyunlardan olursa e, sevinirim. Bu arada Türk Telekom Arena'da karşımızda artık. Hemen şöyle sağa sağa girelim. Yoğun kar yağışı eşliğinde Türk Telekom Arena'ya yolculuğumuzu geldik. Gayet güzel, lapa lapa kar yağıyor.
Süper. Farklı farklı açılardan göstertiyorum ki arkadaşlar nasıl olduğunu, e, geldikten sonra da nasıl olacağını anlayın diye. Hemen şöyle Türk Telekom Arena yazısının karşısında duralım. Biraz daha ileri almak istiyorum. Evet, çok güzel arkadaşlar. Mükemmel oldu böyle. E, gayet güzel bir kar yağışı eşliğinde, e, Türk Telekom Arena'ya yolculuğumuzu yaptık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.